Herkese merhabalar. Ayşe'nin Lezzet Dünyası YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte harika bir görüntüsüyle lokantayı aratmayacak bir beyti kebabı tarifimiz var. Dilerseniz yapımına yavaş yavaş geçelim. Burada köftesi için hazırladığımız malzemeler var. Ben 400 gram dana kıyma, orta yağlı bir kıyma kullandım. Ve içerisine pul biberi, karabiber, kimyon, tuz, salça ve suyu sıkılmış, rendelenmiş bir adet kuru soğan, bir diş sarımsak kullandım. Bunları hepsini çok güzel bir şekilde yoğuralım ve yoğurduğumuz harcı buzdolabında yaklaşık 15-20 dakika dinlendirelim. Sosu için hazırladığımız 1 su bardağı domates rendesi, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı salça ve 1 çay kaşığı pul biberi. Sosumuzu kaynatalım ve pişirelim. Onu bir kenara bırakalım. Şimdi köftesi için yapımına geçelim arkadaşlar. Dinlendirmiş olduğumuz harcı elimizi hafif yağlayıp rulo şeklinde yuvarlayalım. Köftelerimizin hepsini aynı şekilde yapalım. Şöyle yakından da gösterelim arkadaşlar. Bu aşamada elinizi hafif yağlamanız gerekiyor. Emin olun yapımı çok basit ve başlı başına bir ana yemek olarak da düşünebilirsiniz. Köftelerimiz hazır arkadaşlar. Ve önceden ısıtılmış 200 derecedeki fırında en üst katmanına yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin üzerine verip hafif kızarmasını bekleyelim. Ve bu şekilde domates sosumuz da hazır. Tam istediğimiz bir kıvam elde etmiş olduk. Köfteler fırından çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kızarıklığı yeterlidir. Ve beyti için 2 adet yufkamız var. Bir yufkamızı serip bir köşesini yarım ay şeklinde katlayalım.
Katladığımız yufkanın içerisine 2 yemek kaşığı kadar üzerindeki yağ ile beraber sosumuzu alıp bir fırça yardımı ile her tarafını sürelim. Ve hazırlamış olduğumuz köfteleri sıra sıra yan yana gelecek şekilde düzeltelim. Her iki taraftan içe doğru katlayıp yufkamızı sıkı bir şekilde saralım. Lütfen yufkanızın sıkı bir şekilde sarmasına dikkat edin. Aksi takdirde piştikten sonra yufkalarımız açılabilir. Bütün malzemeler açıklama bölümünde ekledim arkadaşlar. Aklınıza takılan bir soru olursa size yardımcı olmaya çalışırım. Elimden geldiğince tüm detayları da size anlatmaya çalışıyorum. İkinci yufkamızı da aynı şekilde yağını alıp bir fırça yardımıyla bütün her yeri fırçalıyoruz. Emin olun iki yufka ile doyurucu, lezzetli bir beyti kebabımız var. İkinci yufkamızı da aynı şekilde yan kenarlarını katlayıp sıkı bir şekilde yuvarlıyoruz. Ve 2 adet sardığımız yufkaları verev şeklinde kesip yağlı kağıt serdiğimiz tepsinin üzerine alıp şurada ayırdığımız yağ fırça yardımıyla üzerini yağlıyoruz arkadaşlar. Bütün yufkalarımızın üzerini bu şekilde yağlayıp fırına verelim. Tepsimizi orta katmana verelim fırında ve 180 derecede ortalama 25 dakika pişirelim. Fırından çıktı arkadaşlar. Şöyle kızarıklığı da bizim için yeterli. Üstü çıtır çıtır oldu. Ve servise alalım arkadaşlar. Beyti kebaplarımız hazır arkadaşlar. Videomu beğendiniz ise beğenmeyi, kanalıma abone değil iseniz abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim butonunu basmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.